Merhaba yıldızlar. Hepinizi çok özledim. Biliyorsunuz belli bir süre evimizde kalmamız gerekiyor. Biz de öyle yapıyoruz. Ama biz evimizde kalırken sizleri hikayelerimizden mahrum etmek istemedik. Biz de size hikaye okumaya karar verdik. Hikaye okumadan önce hepinizin çok sevdiğini bildiğim bir şey yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Siz de benimle yapabilirsiniz, tamam mı? 1, 2, 3. Patates adam, patates adam. Kollarını kaldırmış, öylece kalmış. Patates adam, patates adam. Yanaklarını şişirmiş, öylece kalmış. Patates adam, patates adam.
Burnunu tutmuş, öylece kalmış.
Patates adam, patates adam. Kollarını bağlamış, öylece kalmış. Evet. Bir arı kulağıma vızıldadı. Vız, vız. Hikaye saati başladı. Hikayeyi ellerimle dinleyemem. Hikayeyi saçlarımla dinleyemem. Gözlerimle bakarım, kulaklarımla duyarım. Böylece hikayeyi anlarım. Hikayemizi merak ediyor musunuz? Evet, geliyor. Evet, hikayemiz işte bu. Ama okumaya başlamadan önce kapağını incelemeliyiz. Hadi gelin benimle inceleyelim. Evet çocuklar, kitabımızın kapağını inceleyelim. Burada bir zürafa var. Uzun bir zürafa. Burada da farklı hayvanlar görüyorum. Penguen var, panda var. Burada zebralar var ve sanırım bir kokarca var. Bu hayvanların ortak bir özelliği var.
Evet, siyah beyaz olmaları. Bu hayvanlar bir çadırdan çıkıyor gibiler. Değişik hayvanların olduğu bir hikayeye benziyor, değil mi? Hikayemizin adı Siyah Beyazlılar Kulübü. Bu hikayeyi Alice Hemming çocuklar gülsün, mutlu olsun diye yazmış. Kimberly Scott da resimlerini yapmış. Zuri, Cennet Çayırları Doğa Parkı'nda her zamanki gibi sakin bir akşam geçiriyordu. Tam kitabına dalmıştı ki göz ucuyla tuhaf bir kafilenin ağaçlara doğru ilerlediğini gördü. Şşt, sessiz olun. Şşt. En yakın arkadaşı Babu'ya seslendi. Herkes nereye gidiyor böyle? Siyah Beyazlılar Kulübü'ne. <laughs> Penguenler davet etti. Domino oynayacağız. Harika. Ben de gelebilir miyim? Dedi Zuri. Penguenlere soralım, dedi Babu. Zuri kulübün kapısında bekleyen penguenlere ben de girebilir miyim diye sordu. Hayır, hayır. İçeri girebilmen için siyah beyaz olman gerekiyor. Ya da siyah ya da beyaz, dedi penguenler. Tüh, dedi Babu üzüntüyle ve Zuri'ye sonra görüşürüz deyip içeri girdi. Zuri o gece üzüntüden hiç uyuyamadı. Penguenler parti vermeyi iyi biliyor. Domino'ya bayılıyorum. Bu siyah beyazlılar kulübü bir harika doğrusu. Ertesi gece Zuri arka kapıdan içeri girmeye çalıştı ama nafile. Bir sonraki gece kılık değiştirmeyi denedi ama o da olmadı. Bunun üzerine Zuri kendi kulübünü kurmaya karar verdi. Zürafa Kulübü. Ama sonra parktaki tek zürafanın kendisi olduğunu hatırladı. Düşündü, taşındı ve sonunda Sarı Kahverengi Benekliler Kulübü'nü kurdu. Ama bu kulübün de yalnızca iki üyesi vardı. Birden aklına başka bir fikir geldi.
Kısalar ve Uzunlar Kulübü hemen çalışmalara başladı. Kekler pişirildi, balonlar şişirildi. Kulübün ilk partisi için her şey hazırdı. Ardından kurallarını yazdılar ve davetliler için rozetler hazırladılar. Yeni kulüp çok ilgi görüyordu. Ben de katılabilir miyim? Dedi Tam Tam. Elbette, dedi Züri. Peki ya ben? Diye sordu Çıtır. Tabii ki. Ya ben, ya ben, dedi Poppy. Züri düşündü. Poppy ne uzundu ne de kısa. Enine doğru uzun sayılırım, dedi Poppy kollarını iki yana açarak. Tamam o zaman, dedi Züri. Ben Süslü'den kısayım, dedi Bobo. Ben de Bobo'dan uzunum, dedi Süslü. Tamam, siz de gelin. İki kulübe birden üye olabiliyor muyuz? Diye sordu Bobo. Neden olmasın, dedi Züri sevinçle. Kısa süre sonra parktaki bütün hayvanlar kulübe üye olmuştu. Hatta siyah beyazlılar bile. Bir dakika, herkes mi? Penguenler hariç herkes. Evet çocuklar, sizce hikayemiz burada bitmiş midir? Eğer bitmemişse devamında ne olmuş olabilir? Ah, bir dakika. Merhaba Züri. Merhaba Diya. Nasılsın? Çok iyiymiş. Züri, hikayenin devamında ne oldu? Hikayenin devamını en iyi çocuklar bilir diyor. Efendim Züri? Aa, öyle mi? Çocuklar, Züri'nin sizin yardımınıza ihtiyacı var. Bir bulmacası varmış ve çözememiş. Hadi ona yardım edelim.
Çocuklar, bulmacayı çözelim ve Züri'ye yardım edelim. Gördüğünüz gibi Züri'nin arkadaşları var burada ve altına birer sayı yazmışlar. Mesela Züri'nin sayısı 1. Biz buna numara diyelim. Züri'nin numarası 1. Ya da Babu'nun numarası 5. Biz bu numaralara göre sorulara cevap vereceğiz, tamam mı? Evet, hazırsanız ilk soruyla başlayabiliriz. Hikayede enine doğru uzun sayılan hayvan hangisiydi? Evet çocuklar, hikayede enine doğru uzun sayılan hayvan 8 numaralı hayvan, yani Poppy'ydi. Bravo. Hazırsanız diğer soruya geçebiliriz. Hikayemizde ismi Çıtır olan hayvan hangisiydi? Evet çocuklar, ismi Çıtır olan hayvan 3 numaralı hayvan, yani bir fare. Sırada diğer sorumuz var. Züri'nin en yakın arkadaşı hangi numaralı hayvandı? Bravo! 5 numaralı hayvan, yani Babu, Züri'nin en yakın arkadaşıydı. Ve hazırsanız son sorumuz. Uzunlar ve Kısalar Kulübü'ne üye olmayan hayvanlar hangileriydi? Evet çocuklar, Uzunlar ve Kısalar Kulübü'ne üye olmayan hayvanlar 7 numaralı hayvan penguenlerdi. Evet çocuklar, Züri ona yardım ettiğiniz için çok mutlu olmuş. Size teşekkür ediyor. Rica ederiz Züri. Görüşürüz. Çocuklar, dedektif olmaya ne dersiniz? Evet, eşya dedektifi olalım ve evimizden uzun, kısa 4 tane eşya bulalım. Bakın ben bunları buldum. Bir kaşık, bir anahtar, bir tarak ve bir kalem. Daha sonra bu eşyaları sıralayacağız. Size nasıl sıralayacağımızı tarif edeceğim. Hadi eşyaları bulun ve gelin. Tekrar sayalım. Bir tarak, bir kaşık, bir anahtar ve bir kalem aldım. Siz de bunlara benzer eşyaları alabilirsiniz. Kalem kutu olabilir, bir silgi olabilir ya da Bir toka olabilir. Evet. Eşyalarımı önce tahmini olarak uzundan kısaya doğru sıralayacağım. Sonra bir ip yardımı ile doğru mu değil mi kontrol edeceğim. Bakalım sizce bu kaşık mı daha uzun yoksa bu tarak mı? Sanırım bu tarak kaşığa göre biraz daha uzun. O yüzden tarağımı başa alacağım. Çünkü uzundan kısaya doğru sıralayacağım. Tarağımı başa aldım. Kaşığımı onun hemen yanına koyuyorum. Çünkü kaşığım tarağımdan biraz daha kısa. Şimdi şöyle bir bakalım. Sizce uzundan kısaya doğru sıralandı mı? Şuralarda bir yanlışlık var gibi. Kalemim anahtarımdan daha uzun görünüyor. Gördünüz mü? Bu yüzden kalemimi öne çekiyorum. Anahtarımı en sona koyuyorum. Şimdi bakalım. Kalemim kaşığımdan daha kısa. Anahtarım da kalemimden daha kısa, gördünüz mü? Böylece eşyalarımı uzundan kısaya doğru sıraladım. Şimdi ipimizin yardımıyla bunları ölçelim ve doğru mu değil mi kontrol edelim. Bakın ipimi şöyle tutuyorum. Tarağımın bir ucundan diğer ucuna. Tarağımın ölçüsü bu kadar. Bakalım tarağımın boyuyla kaşığımın boyunu kıyaslayacağım. Tarağımın ölçüsüyle kaşığımı yan yana tutuyorum. Ve bakın burada şu tarafta bu kadar fazlalık var. Demek ki tarağım kaşığımdan daha uzun. Şimdi kaşığımı ölçeceğim. Kaşığımı ölçtüm. Şimdi bunu kalemime doğru tutuyorum. Ve bu kadar fazlalık var, gördünüz mü? Demek ki kaşığım kalemimden daha uzun. Şimdi de kalemimi ölçüyorum. Ve anahtarımın yanına koyuyorum ölçümü. Bakın, kalemim anahtarımdan bu kadar daha uzun. Evet, benim sıralamamı ölçtük ve doğru sıraladığımı gördüm. Şimdi siz de eşyalarınızı bu şekilde sıralayın. Sıralarken bir ipten yardım alabilirsiniz. Daha sonra sıraladığınız 4 tane eşyanın fotoğrafını çekip bana atın, olur mu? Ama dikkat edin, eşyalarınız uzundan kısaya doğru sıralanmış olsun.
Evet çocuklar, eşyalarımızı sıraladıysak fotoğrafını çekmeyi sakın unutmayın. Bu fotoğrafı annenizden ve babanızdan yardım alarak çekebilir ve bana göndermelerini isteyebilirsiniz. Fotoğraflarınızı çok merak ediyorum. Çok geç kalmadan gönderin, olur mu? Görüşürüz.